Merhabalar, herkese iyi haftalar diliyorum. Yine bir emtia yayınıyla beraberiz. Herhalde son bir haftadan beri en fazla konuşulan konulardan bir tanesi kıymetli madenlerde yaşanan satışlar. Bu yayında bir miktar daha buna ağırlık vermek istedim. Son dönemde yaşadığımız satışların en büyük nedenlerinden bir tanesinin tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Tahvil faiz getirilerindeki yükselişle beraber kıymetli madenlerde de sert satış meydana geldi ki bunun olması normal çünkü fiyatlamaları belirleyen önemli unsurlardan bir tanesi zaten faizler. Faizlerdeki değişiklik otomatikman fiyatlamaları da varlık fiyatlamalarını da etkiliyor. Bu da kıymetli madenlerden bir miktar faiz tarafına, tahvil tarafına geçiş olduğunu, risk algısının bir miktar değiştiğini gösteriyor. Burada sert satışlar yaşadık. Peki bu ne kadar kalıcı olacak, ne kadar devam edebilir? Buna bakacağız. Bununla da ilgili öncelikle herhalde tahvil getirileri grafiğiyle başlamak doğru olacaktır. Baktığımız zaman tahvil getirilerinde özellikle uzunca bir süredir tahvil getirilerinde aşağı doğru bir seyir vardı. Şu noktada Ağustos ayında tahvil getirileri en düşük seviyelere geldiği zaman ons altında da zirve seviyelerin kırıldığını görmüştük. Bundan sonra hafif yönlü yukarı yönlü bir seyir vardı. Bununla beraber ons altında da kıymetli madenlerde de bir düzeltme hareketinin başladığını görmüştük. Şu bölgede yataya girmişti ve hareket devam etmiyordu. Tabii ki baktığımız zaman özellikle yüksek likiditenin devam edeceğini ve düşük faiz ortamının da devam edeceği beklentisini neredeyse bütün tahminlerde paylaşılıyordu. Şimdi şöyle bir algı oluştu. Acaba düşük faiz ortamı değişecek mi? Acaba Merkez Bankası faizlerinde yukarı yönlü bir artış olur mu? Bu sene ekonominin %4'ün üzerinde büyüyeceği bekleniyor. Bu nasıl etkileyecek endişelerinin yaşandığını gördük. Şuradaki hareketi görüyorsunuz. Çok sert bir yukarı yönlü hareket oldu, kırılım oldu. Özellikle Amerika'daki olaylar sonrasında genel olarak piyasa beklentileri fiyatları tahvil getirilerini hızlı bir şekilde yukarıya doğru çekti. Peki bu ne kadar devam edecek, ne kadar etkileyecek? Buna değinmek lazım bir miktar ki burada özellikle bir seviyesi önemliydi burada. Bir seviyesinin üzerine çıkınca fiyatlamaların hızlı bir şekilde değiştiği, özellikle kıymetli madenlerde satışların arttığını gördük.
Burada belki, yani belki değil, baktığımız zaman şu bölgede yukarı yönlü çok büyük boşluklar var. Yani düşerken de çıkarken de bu bölgede zaten çok fazla oyalanmamıştı. Bu noktada 1.42 seviyelerine kadar, belki arada 1.27 seviyelerine kadar çok da fazla duracak bir bölgesi yok. Bu da piyasayı endişelendiren unsurlardan bir tanesi. Acaba faizlerde yukarı yönlü bir seyir olacak mı endişesi olduğunu görüyoruz. Bunun ne kadar devam edeceğini, piyasanın bunu ne kadar algılayacağıyla ilgili bir miktar daha piyasayı izlegör yapmak mantıklı olacaktır. Ama tabii bu sadece tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü seyir sadece emtiaları, kıymetli madenleri etkilemeyecektir tabii. Genel olarak varlık fiyatlarında etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bunun en hızlı etkisi kıymetli madenlerde görüldü. Bunun etkisinin bu hafta belki bir miktar daha diğer varlık fiyatlarına da yansıdığını görebiliriz. Şimdi altın grafiğine baktığımız zaman zaten altında bir miktar düzeltme olmasını bekliyorduk. Aslında piyasa çok alıcılıydı, çok güçlü gözüküyordu. Fakat şurada gördüğünüz gibi tahvil getirilerindeki artışla beraber sert satışların da geldiğini gördük. 1930 üzerinde 3 günlük kapanışa ihtiyacımız vardı. Maalesef bunu gerçekleştiremedi. İkinci günle beraber, üçüncü günle beraber bu sert satışlarla aşağıya doğru kırıldığını gördük buranın. Aşağıdaki bandın da kırıldığını gördük ve en alttaki gene tekrar siyah bandımıza dokunmuş oldu. Bugün sabah açılışıyla beraber, pazartesi sabah açılışıyla beraber. Şimdi bu bölgede tutunup yukarı doğru devam edecek mi, etmeyecek mi? Onun etkisini göreceğiz. Ama artık ben piyasadaki satışların bir miktar yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu bölgede tutunmasını beklerim. 1792 seviyesi önemlidir, referans noktasıdır. Baktığımız zaman hemen hareketli ortalamaları da 1837 seviyesinden de zaten 200 günlük hareketli ortalaması geçiyor. Yani burada altına geçse bile altında çok fazla kalıcı olmadığını görüyoruz. Yani baktığımız zaman burada tekrar gene Mart ayında bu seviyenin altındaydı. Daha sonradan ise 2008 ile 2009 arasında bu seviyenin altındaydı ama bu seviyenin altında, yani şuradaki noktaya bakarsak bu seviyenin altında kalıcı olması demek yükseliş trendinin kırıldığı anlamına da geliyor ve arkasından sert satışların geldiğini görüyoruz. O yüzden burada 200 günlük ortalamanın altında çok fazla kalıcı olmasını ben beklemiyorum. Kalıcı olması halinde ise artık yeni bir senaryo konuşuyor oluruz ki burada Belki de tahvil getirileriyle beraber paralel bir senaryo konuşuyor oluruz. Şu noktada belki piyasanın bir miktar daha 1.40'lara kadar, 1.27'lere ve belki de üzerinde 1.40'lara kadar alması mümkün olabilir Amerika tahvil getirilerini. Sonrasında dönüp baktığımız zaman altında da belki bir miktar daha 1792'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Ama ben hala bunun çok olası olduğunu düşünmüyorum. Neden çok olası olduğunu düşünmüyorum? Çünkü baktığımız zaman merkez bankalarının faiz arttırımına yönelik, evet tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü bir seyir var ama burada merkez bankalarında piyasa faizlerinde yukarı yönlü bir seyir olması şu anda çok beklenmiyor. Bu da tahvil faiz getirilerindeki bu yükselişin etkisinin bir miktar daha kar satışları olarak kalacağını ama sonrasında yükseliş trendinin devam edebileceğini gösteriyor hala. Ama tabii temkinli olmakta fayda var. Her zaman özellikle emtialar tarafında stopları kullanmak önemli. Zarar kesleri kullanmak önemli ki zaten biliyorsunuz destekleri ve dirençleri veriyoruz burada. Burada kırılımlar gerçekleştiği anda stoplarınızı kullanırsanız zararlarınızı da minimize etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi bu aşamada baktığımız zaman bu noktada bir miktar toparlanma olduğunu görebiliriz. Bu bölge çok güçlü bölge. Bu bölgenin altında kapanış ben çok fazla beklemiyorum. Tabii burada hareketli 200 günlük ortalama da destekliyordu. Şimdi 200 günlük ortalama bu seviyenin üstünde kaldı. Tekrar artık 1792'lere gelir mi? Ben çok emin değilim. Bugünkü hareketler önemli olacaktır. Piyasadaki ons altında sürekli bakın görüyorsunuz iğne yapar. Çünkü çok büyük kurumsal yatırımcılar vardır. Hızlı hareket eder. Bunlar iğne atarlar fakat kapanışlara dikkat etmek önemli. Bence ons altın için en önemli seviye bugün itibariyle 1837 seviyesidir. 1837 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece ben yukarı yönlü seyrin toparlanmanın olacağını düşünüyorum. Altında kaldığı zaman da 1792 seviyesi öne çıkacaktır. 1792 seviyesini dikkate alacağız ve izliyor olacağız. Gümüşe geçersek gümüşün bir miktar daha önde olduğunu ve büyüme beklentilerinden etkilendiğini önceki yayınlarda da sık sık söylemiştim zaten. Satışlarda bu sefer çok sert satışların olduğunu gördük. Peki Tabii bu sadece gümüşte değil, aynı zamanda platinde, paladyumda da sert satışların olduğunu gördük. Peki neden bu sert satışlar gerçekleşti? Baktığımız zaman gümüş, platin, paladyum piyasasının piyasa derinliğinin ons altına göre bir miktar daha dar olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle böyle çalkantılı ve sert satışların olduğu günlerde tabii hacmin ve derinliğin daha az olduğu piyasalardaki etkiler daha fazla oluyor. Bu dalga boyunun yüksek olmasını buna bağlayabiliriz diyebilirim. Baktığımız zaman gümüşte gene aynı ons altın gibi destek seviyelerine geldi ki burada özellikle 24.37 seviyesinin ve bu siyah bandın etkili olduğunu söyleyebiliriz. 24.07 yukarıda 24.60-65 seviyesi var. Tabi bunun hemen üst bandında üzerinde 55 günlük ortalama var. 55 günlük ortalamaya gelmiş durumda o da. Şu bandın güçlü olduğunu düşünüyorum. Tekrar bu bandın kolaylıkla geçileceğini düşünmüyorum. Aynı şekilde ons altında olduğu gibi ama keza tahvil getirilerindeki artış devam ederse, piyasadaki risk algısı devam ederse ki ons altında 1792 seviyesinin görülebileceğini söylüyorduk. Burada da gümüşte de 22,5 seviyelerine kadar geri çekilişler olabilir ki keza satışların sertleştiği takdirde 21 seviyelerinin kadar görünme olasılığı da var ama bu bir miktar daha sınırlı gözüküyor. Çünkü uzun zamandan beri 22,5 seviyesi ciddi destek konumuna gelmiş durumda. Platine bakacak olursak platinde de keza aynı şekilde sert satışlar vardı ki platinin bir miktar daha diğer kıymetli madenlere göre güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da en büyük nedeni özellikle arzda yaşanan düşüştü. Güney Afrika'daki dünyanın en büyük ikinci üretim madeninin kapanmış olması burada arzı ciddi şekilde sıkıntıya sokmuştu. Bu da arz eksiğine, üretim açığına neden olmuştu. Bu da fiyatlamaları yukarı doğru çekiyor. Fakat tabii şu son iki günde satışlar var. Burada bir miktar daha piyasanın güçlü olduğunu söyleyebiliriz. 1000 seviyesini önemini korumaya devam ediyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça ben güçlü görünümün devam edeceğini düşünüyorum. Aşağı doğru sarkmalar olabilir ama burada da piyasanın diğer kıymetli madenlere göre bir miktar daha güçlü olduğunu görüyoruz. Paladyum'a bakacak olursak, paladyumda da sert düşüşlerin olduğunu gördük. %2'lik düşüşler arka arkaya, %1'lik, 2'lik düşüşler. Fakat hala yatay kanalının içerisinde yukarı yönlü, daha doğrusu trendin içerisinde biliyorsunuz şurada, hatta şunu farklı renklerle çizersek daha net olur.
Görüyorsunuz burada yukarı yönlü bir yükselen kanal var. Bu yükselen kanalın içerisinde yukarı yönlü devam ediyor. 2337 seviyesi, 2341 seviyesi, 2337 seviyesi burada önemini hala koruyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça alıcıların güçlü olduğunu görüyoruz. 55 günlük ortalamaya dokunmuş ve buradan dönmüş durumda. Bugün de keza aynı şekilde buraya çok yaklaştı. Neredeyse dokunuyordu. Tekrar yukarı yönlü alımlar oldu. Burada da özellikle ekonomilerin açılacağı beklentisi, büyüme beklentisi etkili. Üretim açığı devam ediyor. Burada da yukarı yönlü seyrin ben devam edeceğini düşünüyorum. Eğer tekrar büyümeye yönelik ciddi soru işaretleri olmazsa ki şu anda böyle bir nokta gözükmüyor. Petrole bakacak olursak petroldeki seyir de aynı şekilde devam ediyor. Yukarı yönlü bir seyir vardı. Burada özellikle geçen hafta Suudi Arabistan'ın ve OPEC toplantısı sonrası Suudi Arabistan'ın ve OPEC üyelerinin üretimi azaltacağı haberleri etkili oldu. Bunun yanı sıra tabii totalde çok fazla değişiklik olacak mı? Rusya ve Kazakistan üretimi arttırma kararı almışlardı. Ama baktığımız zaman OPEC'in fiyatların çok da düşmesini istemediğini görüyoruz. Bu da petrol fiyatlarının bence yukarıda kalmasına yol açacaktır. Ama şu son iki günlük şu 56 seviyesinde iki defa bu seviyenin üzerine gelmiş olması burada bir miktar belki düzeltmelerin olabileceğini gösteriyor. Dolar endeksi bu anlamda önemli. Dolar endeksinde yukarı doğru bir toparlanma var. Bu da belki artık petrolde bir miktar daha düzeltmenin gelmesine yol açabilir. Önemli seviyeler neler? Burada 52 seviyesi önemli. 52 seviyesine kadar bir düzeltme olması durumunda olabilir. Altında burada 50-65'e kadar bir sarkma olabilir. Onun altında ise 49'lara doğru bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Yukarı yükselişlerde ise 60 seviyesi önemli. Tam rakam vermek gerekirse 59-13 seviyesi, belki 59-31 seviyesi diyebiliriz. Bu seviyeye kadar belki bir hareket olabilir ama onun üstüne çıkmasını ben kısa dönemde çok fazla beklemiyorum. Peki baktığımız zaman bu durumda dolar endeksini de isterseniz kısaca bir konuşalım. Çünkü dolar endeksi de etkili olacaktır. Burada baktığımız zaman dolar endeksinde şu seviyenin zaten bir düzeltme işareti olabileceğini, bu seviyeden bir düzeltme gelebileceğini konuşuyorduk ki buradan yukarı doğru toparlandı. 9 günlük ortalamanın üstüne geçti. Küçük burada bir yukarıdan gelen bir trend var. Ortalama çizgi bu. Ortalama çizginin de üzerine attı. Burada kısa vadeli düşen trendin de üstüne attı. Bu noktada 91.44'lere doğru bir hareketin olabileceğini düşünüyorum ben. Bu da bir miktar daha tahvil faiz getirilerinde biraz önce bahsettiğim şu yukarı yönlü yükseliş, emtialarda bir miktar daha baskının devam etmesi, euro dolar paritesinde aşağı yönlü seyrin bir miktar sürmesine yol açabilir.
Onun üstünde 92'lere kadar 92.50'lere kadar bir yükseliş ihtimali de var tabii ki dolar endeksinde. Yani bu süre bir miktar daha herhalde görünen o ki emtiada yukarı yönlü hareketlerin kısıtlı olacağı, satış baskısının bir miktar daha devam edeceği, desteklerin deneneceği bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bunun ne kadar devam edeceğini görüyor olacağız. Bu haftaki hareketler bunun belirli yön açısından belirleyici olacaktır. Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Herkese umarım faydalı olur. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.